Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Bugün tarihlerimiz yirmi beş Mart iki bin yirmi beş Salı'yı gösteriyor. Ben Ferhan Koseoglu, yine sıcak bir gündemle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçerken Camia T V hesabını takibe almanızı önemli rica edeceğim. Bu da bize küçük bir destek olacak. Yine bana ulaşmak isteyenler de Ferhan Köseoğlu'nun sosyal medya hesaplarından ve aşağıdaki numaralardan bana ulaşabilir. Şimdi değerli izleyicilerim, bugün neler var gündemimizde? Gerçekten önemli başlıklarımız var. Avrupa'da Ramazan coşkusu iftarlarla yaşanıyor. Ona değineceğiz. Öte yandan Avrupa'da devrim gibi bir karar var. Ehliyetlerle ilgili tüm ehliyetler değişecek, yenilenecek. Onunla ilgili gelişmeler var. Almanya'da yardım alanları ilgilendiren bir gelişme var. Milyonlarca kişinin yardımları kesilebilir. C D U'nun bu noktada atılmasını istediği adımlar var. Onlara bakacağız. Son olarak Almanya'da malum birçok kişi sorun yaşamıştır. Çekmeyen telefonlarla, evinizde, bahçede ya da işte yollarda. Bunlarla ilgili de Almanya'da yine çok önemli bir program başlıyor. Onu da aktaracağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da Ramazan coşkusu yaşanmaya devam ediyor. Artık Ramazan ayının da son günlerine geldik. Ee, ancak tabii ki e, Ramazan coşkusu yaşanıyor. Özellikle iftarlar e, hem Müslümanlar hem gayrimüslimleri bir araya getirmesi noktasında da gerçekten önemli oluyor. Şimdi bu iftarlardan biriyle devam edeceğiz. Almanya'nın Finnentrop kentinde düzenlenen iftar programına yaklaşık dört yüz kişi katıldı. Yarıdan fazlasını Almanların oluşturduğu bu buluşma dostluk ve kültürel kaynaşma mesajlarıyla dikkat çekti. Almanya Köln muhabiri İskender Güngör'ün haberi.
Avrupa'da Ramazan coşkusu iftar sofralarında yaşanmaya devam ediyor. Son olarak Almanya'nın Finnentrop kentinde faaliyet gösteren İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı Finnentrop Eğitim Merkezi ve Külliyesi geniş katılımlı bir iftar programına ev sahipliği yaptı.
Evet, bu beşincisi yaptığımız kurumsal iftarımız elhamdülillah çok güzel bir şekilde devam ediyor. Her sene daha fazla katılımla, daha güzel insanlarla, dostlarla beraberiz.
Finnentrop salonunda düzenlenen davete yaklaşık dört yüz kişi katılırken misafirlerin yarısını Almanlar oluşturdu.
Yine bir kurumsal iftar programında hep birlikte misafirlerimizi ağırlıyoruz. Özveriyle bir çalışma yaptık, ön hazırlık yaptık.
İnşallah güzel bir program geçer. Herkes memnun olur.
İftar programında yapılan konuşmalarda birlik, beraberlik ve barış mesajları verildi.
İşte Olpe Kaymakamı var, belediye başkanımız var, iki tane eyalet milletvekilimiz var, parti meclis üyeleri var, okul müdürleri var. Yani şu anda yaklaşık seksene yakın kurum ve kuruluşlardan temsilciler var burada.
İftara İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, Köln Bölge Yürütme Kurulu üyeleri, Finnentrop Belediye Başkanı Achim Henkel, Eyalet Milletvekilleri Doktor Gregor Kaiser ve Christine Marie Stamm, Olpe Kaymakamı Theo Melcher, yerel eğitim kurumlarının temsilcileri, anaokulu yöneticileri, Alman komşular, dini cemaat liderleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı.
Sie haben alle der Einladung entnommen und auch gerade schon gehört, dass wir zum fünften
İftar yemeği sonunda davetlilere Türk çayı ikram edilirken, sahne yanına kurulan şark köşesinde davetliler tarihi Türk motiflerini taşıyan kıyafetlerle fotoğraf çekildi. Belediye Başkanı Achim Henkel ile Kaymakam Theo Melcher da fes takıp yelek giyerek fotoğraf çekildiler.
Evet, gerçekten e, özlediğimiz görüntüler, birliktelik, dayanışma, e, Ramazan'ı da aslında yansıtan görüntüler. Artık Ramazan ayının da son günlerine yaklaştık, e, bayrama geliyoruz. Bu Ramazan'ı da tamamlayacağız inşallah. E, tabii Ramazan ayının en güzel e, insanlara kazandırdığı birçok özellik var. Umarız e, bu özellikler Ramazan sonrası da devam eder diye de temennide bulunuyoruz. Şimdi değerli izleyicilerim, Avrupa'da devrim gibi yeni bir ehliyet yasası geliyor. Yeni dönemde Almanya dahil tüm Avrupa Birliği ülkelerinde ehliyetler artık sadece on beş yıl geçerli olacak. Tabii daha önce yaşlılar için bu sürenin kısa olması, yaşlıların sürekli bir teste tabi tutulması istenmişti. Ancak yaşlı sürücülere test zorunluluğu kabul edilmedi, reddedildi. Diğer bir önemli gelişme ise dijital ehliyet ve iki yılda deneme süresi geliyor.
Avrupa Birliği'nde ehliyet kuralları köklü şekilde değişiyor. Yeni düzenlemeye göre A B ülkelerinde verilen tüm sürücü belgeleri sadece on beş yıl geçerli olacak. Bu sürenin sonunda ehliyetin yenilenmesi gerekecek. Yenilenme sırasında sağlık raporu istenebilecek ancak bu her ülkenin kendi takdirine bırakılacak. Öte yandan yaşlı sürücülere zorunlu sağlık kontrolü yapılmasından da vazgeçildi. A B Komisyonu'nun önerdiği yaşlı sürücülere yönelik düzenli sağlık testleri uygulaması üye ülkeler ve Avrupa Parlamentosu tarafından reddedildi. Reform kapsamında iki bin otuz yılına kadar Avrupa Birliği genelinde dijital ehliyet sistemine geçilmesi hedefleniyor. Sürücüler ehliyetlerine akıllı telefonlarından erişebilecek.
A B'de ilk kez ehliyet alan herkes için iki yıllık bir deneme süresi getirilecek. Bu uygulama bugüne kadar bazı ülkelerde vardı. Ancak artık tüm Avrupa Birliği genelinde geçerli olacak. Bu süre içinde kural ihlalleri yapan sürücüler için daha sıkı yaptırımlar söz konusu olacak.
Evet, gerçekten devrim diyebileceğimiz yeni bir dönem başlıyor. Avrupa Birliği'nde ehliyetlerle ilgili ortak bir ehliyet kararı. Yani artık Avrupa Birliği'nin hangi ülkesine giderseniz gidin e, bu konuda ehliyet konusundaki kararlar ortak bir şekilde alınmış oldu. E, yeni ehliyetlerle beraber artık ömür boyu ehliyette kullanamayacağız. on beş yılda bir bir teste tabi tutulacak insanlar anladığımız kadarıyla. Tabii yaşlılarla ilgili de e, Almanya'nın bu noktada bir e, çekimserliği vardı. O da kabul olmadı. Şunu da söyleyelim. Avrupa Birliği'nin tüm ülkelerinin onay verdiği bir yasa. Yani artık bir nebze yasalaşmış da oldu diyebiliriz. E, kısa süre içerisinde yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ehliyetle ilgili bu devrim gibi karar. Şimdi değerli izleyicilerim, Almanya'da en çok tartışılan konu ne diye sorsam herhalde birçok izleyicimiz Bürgergeld diyebilir. Çünkü sürekli bir tartışma konusu. Seçimden önce, seçimden sonra e, sürekli gündemde olan bir mevzu. Ve bununla ilgili de artık C D U son noktayı koymak istiyor. Çünkü yeni bir yardım Almanya'da yürürlüğe girecek. Ancak bu yürürlüğe girmeden daha önce yardım alanlarla ilgili de çok sert önlemler gündemde. Bu önlemleri açıklayan öyle sıradan bir isim değil. C D U'nun şu andaki lideri ve muhtemeldir ki Nisan ayında Almanya Başbakanlığı ilan edilecek olan isim Friedrich Merz. Yaptığı açıklamada Almanya'da yardım alan milyonlar için yeni bir dönemin başlayacağını söyledi. C D U çalışabilecek durumda olup iş aramayanlara maaş verilmesini istemiyor. Yani koalisyonun kurulmasıyla yeni koalisyonla birlikte ülkede tam bir nokta sekiz milyon kişinin tüm yardımlarının kesilmesi söz konusu olacak.
Almanya'da vatandaşlık maaşı yeniden tartışma konusu oldu. Friedrich Merz, vatandaşlık maaşı sisteminde büyük değişiklikler yapmak istiyor. C D U ve C S U'nun seçim vaatlerinde Bürgergeld'in kaldırılarak yerine yeni temel güvence adı verilen farklı bir sistem getirilmesi planlanıyor. C D U lideri Friedrich Merz, çalışabilir durumda olan çalışmayan bir virgül sekiz milyon kişinin yardımlarının kesilmesinin düşünüldüğünü söyledi.
Wir knüpfen an an die gute Stimmung, die es auch gestern Abend hier bis spät in die
Merz, çalışabilecek durumda olanlar ancak iş aramayanların maaş alamayacağını aktardı. Federal İş Ajansı'nın verilerine göre toplam beş virgül beş milyon vatandaşlık maaşı alan kişi bulunuyor. Bunların bir virgül yedi milyonu çalışabilir durumda görünüyor. Ancak yüzde doksanı işe yerleşmede zorluk yaşayan kişilerden oluşuyor. C D U'nun vatandaşlık maaşı politikası özellikle çalışmayı tamamen reddedenleri hedef alıyor.
Evet, artık Bürgergeld'i tartış tartışıyoruz. Sürekli tartışma konusu oluyor Almanya'da ve nihayet bununla ilgili de adımlar atılacak. Ancak şunu söyleyeyim, bir nokta sekiz milyonluk bir sayıdan bahsediyor C D U. Ancak Alman kaynaklarından edindiğimiz bilgiye göre yapılan araştırmalar bu bir nokta sekiz milyon kişinin aslında çok da gerçeği yansıtmadığı belirtiliyor. Çünkü bu bir nokta sekiz milyon içerisinde dil bilmeyenler var. Yani dil yeterliliği nedeniyle, dil yeterlilik seviyesinin düşük olması nedeniyle iş bulamayanlar var. Yine anneler var, yine başka sıkıntısı olan insanlar var, e, engelli olanlar var. Yani hepsini toplayıp bir nokta sekiz milyonluk bir kitle çıkarmışlar. Ancak bunun içerisinde elbette hani gerçek manada bir sebebi olup çalışamayan insanların da yardımı kesilirse bu da herhalde Almanya'da bir infial yaratır. Bir, bayağı bir e, sorun oluşturur bu vatandaşlar açısından. Çünkü zaten kıt kanaat geçiren insanlar var. Bunların aldığı bu paralar da kesilirse e, ay sonunu getiremeyen insanlar çok daha fazla zor durumda kalacaktır. Daha önce yapılan hesaplamayla hatırladığım kadarıyla gerçek manada hiçbir sorunu olmayıp iş beğenmeyenlerin sayısının yirmi otuz bin civarında olduğu söyleniyor Almanya'da. Yani bir nokta sekiz milyon gibi daha önce ilan edilen bu rakam çok abartılmış bir rakam. Onu da vurgulamak isterim. Ancak C D U'nun yardımlarını kesmek istediği sayı bu. Onu da özellikle belirtelim. Şimdi daha önce sizin de başınıza gelmiştir. Almanya'da, hani belki de Avrupa Birliği'nin içerisinde de gerçekten bu noktada e, Almanya geride kalmış olabilir. Hangi konuda diye soracak olursanız telefonların çekmesiyle alakalı. Yani e, baz istasyonları ve çekme sorunu. Mesela e, evinizde olabilir, iş yerinizde olabilir, işte bahçede olabilir. Birçok noktada Almanya'da telefonların çekmemesiyle insanlar karşılaşıyor. Bir mobil operatörü bu yerde çekiyor, başka bir mobil operatörü de diğer yerde çekmiyor. Yani bir e, bu noktada sıkıntı söz konusu. Otobanlarda, tren yollarında. Şimdi Almanya'da bu neredeyse kangrenleşmiş soruna bir çözüm geliyor. Gerçekten önemli bir de bir çözüm geliyor. Almanya'da çekmeyen telefonlarla ilgili bu sıkıntı giderilecek. Kırsal bölgelerde internet hızı artacak. Tüm otoyollar iki bin yirmi dokuza kadar kapsama altına alınacak. Öte yandan tren yolları ile ilgili bu çekmeme sorunu da çözülecek.
Almanya'da otoyolda, bahçede ya da evinizde telefonunuzun çekmediği zamanlar oluyor mu? İşte bu sorunu çözecek çok önemli bir yenilik geliyor. Almanya'nın iletişim düzenleyici kurumu olan Federal Ağ Ajansı, mobil ağ sağlayıcılarına önemli bir teşvik sunarak frekans kullanım haklarını beş yıl süreyle ücretsiz olarak uzatma kararı aldı.
Bu uzatma operatörlerin mobil ağlarını daha da geliştirerek özellikle kırsal alanlarda daha iyi hizmet sunmalarını sağlayacak. Bu anlaşma mobil iletişim altyapısının daha geniş bir alanda yaygınlaştırılmasını amaçlıyor. Ayrıca iki bin yirmi dokuz yılına kadar her eyalette az nüfuslu yerleşim yerlerindeki hanelerin en az yüzde doksan dokuzunun yüz megabayt hızında internetle hizmet alması hedefleniyor. Aynı yıl itibariyle tüm karayolları boyunca yüz megabayt hızında internet erişiminin sağlanması da planlanıyor. Trenlerde daha iyi telefon kullanımı için demiryolları güzergahlarında da altyapı güçlendirilecek.
Evet, gerçekten güzel bir gelişme, sevindirici bir gelişme. Almanya'nın Köln şehrindeyiz. Şu anda stüdyomuzun bulunduğu binadayız. Bu binada bile bazı mobil operatörler çekmiyor. Yani e, iki bin yirmi beşte Almanya'nın merkezi diyebileceğimiz bir konumda bir telefonla haberleşme sıkıntısı yaşıyoruz. Keza otobanda internet sıkıntısı yaşıyoruz. Yani artık bence Almanya'ya da bu devirde, bu dönemde yakışmayan e, görüntüler. Umarız bununla ilgili de bu adım kısa sürede atılır. E, milyonları memnun edecek bir adım olacağını düşünüyorum. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yayın bülteninin sonuna kadar bizleri takip eden o bizim kemikleşmiş takipçi e, kitlemize de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.